Sağlık5. Sağlık5. Sağlıklı yaşam, hastalıklarla mücadele, hayatı kolaylaştıran sağlık bilgileri ve daha birçok konu hakkında en güncel haberleri Sağlık 5'te uzmanından dinleyin.
Özellikle cilt sağlığı beslenmeyle doğrudan ilişkili diyoruz. Neden? Çünkü bir kişinin genel görünümüne baktığımızda örneğin saçları daha seyrek veya daha dökülüyor veya daha kuru, soluk ve renksiz bir görünümü varsa çeşitli vitamin, mineral ve besin öğelerinden yetersiz beslendiğini aslında söyleyebiliriz. Dolayısıyla makro ve mikro besin öğelerinin diyetteki yeri cilt sağlığı üzerine doğrudan etkiler yaratıyor. Mesela yetersiz protein alımı ödem ve pigmentasyon bozukluklarına neden olabiliyor. Akabinde kuru, çatlak ve elastikiyetini kaybetmiş çeşitli deri görünümleri yetersiz protein alımında karşımıza çıkıyor. Yine yağlar cildimiz yağ dokusuyla doğrudan ilişkili olduğu için hücre zarı lipidleri bildiğiniz gibi yağlardan yine oluşmakta. Dolayısıyla burada yağ asitlerinden yoksun bir beslenme genelde kepeklenme ve su kaybı ile karşımıza çıkabiliyor. Daha uzun süre yetersiz yağ alımı da idiopatik steatore ile ilişkili karşımıza çıkıyor. Yani genel vücudumuzda kuruluk, cansızlık ve çeşitli kepek görünümüyle ortaya çıkabiliyor.